Sabah olmuş, şuraya gideyim. Aşağı. Tamam. Bir aşağı kata daha ineyim. Çocuklar okula gitsin. Kahvaltıyı hazırlayayım. Şunu da şuraya. Kahvaltı hazırlanmaya başlıyor. Biz 5 kişi olduğumuz için ben ev kadınıyım yani. Ev işlerine bayılıyorum ama kirli olursa her taraf hiç sevmem. Çocuklar yemek hazır. Yuppi, ben hemen gidiyorum. Huu. Ben de hemen gideyim. Huu. Huu. Ben de gideyim. Huu. Birisi yemek mi dedi? Hemen! Dur. Dursana. Num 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 num. Çocuklar, babası, ablası. Ne yapıyorsunuz? Ben neredeyim ya? Num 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 num. Ben de yiyeyim bari. Num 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 num. Anne ben bitirdim. O zaman tabağını yıka koy. Tamam. Koydum. Ben de bitirdim daha doğrusu. Ben de yıkayıp koyayım. Tamam. Ben de yıkayıp koyayım. Ben de bitirdim sonuçta. Herkes koysun. Zaten yemek saati bitti. Herkes bitirmiştir bu saate kadar. Evet, bitirdik. <laughs> Hadi çocuklar okula. Ben gitmesem de okula. Hayır. Öyle gitmelerdik olmaz. Of ya anne. Tamam. Hazırlanıyorum. Hadi üstümüz karışık gidelim. Ah ben gidelim. Benim kafam zokladı. Şu kulaklığımı abimiz yatağını da düzelteyim. Tamam. Çantama şu kitabı koyayım. Ah! Yine düştüm. Balkondan aşağı düşmek de ne kadar kötüymüş. Neyse. Şunu alayım. Bir çocuk bizden önce nereye gitti? Evet ya. Biz de koşalım. Oo, balkondan aşağı atlayalım. Hadi.
Okula geldik. Evet, okula geldik. Çok mutluyum. Kitabımı çıkartayım. Açayım. Matematiğe çalışayım. Çocuklar, ders vakti. Tamam öğretmenim, matematik mi? Evet çocuklar, matematik. Arkadaşınız doğru bildi. Hadi matematik 1 artı 1 eşittir 2. Tamam. 2 artı 2 eşittir 4. 3 artı 3 eşittir 6. 4 artı 4 eşittir 8. Bu çocuk çok zeki çıktı. Bundan bir herkesten yapacağız. Tamam. O zaman 5 artı 5 kaç eder? 11. Hayır, yanlış bildin. Geç oğlum. Tamam. O zaman 6 eşittir 6 kaç eder? Çocuğum. 12. Hayır çocuğum. Oğlum, hemen. Tamam. Matematik dersimiz bitti. Zil çalacak. Ding dong, ding dong. Tamam. Çocuklar, matematik şimdi geçebilirsiniz. Yuppi. Oynayalım. Zıplayalım. Oynayalım. Hadi. Şu sandalyeyi alalım. Sandalye kapmaca oynayalım. Kutu kutu pense, elmamı yerse arkadaşım. Arkadaşım sen çıksana. Aa, ikiniz de çıktınız, ben yandım. Siz yandınız, ben oturdum. Didok, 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 didok. Zil çaldı. Hemen gidelim okula. Ben kitabımı çalışayım. Konu Türkçe mi? Evet, doğru bildin kızım. Türkçe. Şimdi burada ne size söyleyeyim mi? Şu tahta. Şuradan yukarıya yazayım. Şurada yazıyor ki Yapıyorum. Bunu kim okuyabilir? Ben. Ben okumayı yazmayı bilmiyorum. Küçücük çocuk biliyormuş. Doğru ya. Doğru ya. Küçücük çocuk biliyormuş. Neydi ya? Yapıyorum. Tamam, okudum. Çok zeki çıkmış. Dido, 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 dong.